Replik alma diye bir konumuz var. Bu konuda iki tane arkadaşımız burada olacak. Bir tane çıkış noktası, bir tane mekan isteyecekler. Sahnenin herhangi bir yerinde elini uzattığı zaman aklınıza o an gelen kelimeyi söylüyorsunuz. Arkadaşlarınız o kelime üzerinden devam edecek. Atıyorum bir tane konu anlatıyoruz size, tamam mı? Sen o an aklına elma geldi mesela. Elma diyorsun, arkadaşın o an elmadan devam ediyor. Tamam? Olay bu. Buyurun, sahne sizin. Araba piyasası dediler.
Mekan.
Mekan,
İlla araba olmasına gerek yok.
Noter diyorlar.
Otogaleri.
Otogaleri.
Ya gel gel. Gel. Gel abi otur abi. Abi şu abi şu arabaya bir otur gözünü seveyim. Abi şu abi gel abi.
Bir sanayi bir hastaneye düşürmez.
Abi egzozlu araba istiyorum diyor.
Bir de buraya. Düştüm ledle çalışan araba, akbille çalışan araba.
Yusuf.
Sanayici alayım hocam.
Tüccar, başka?
Kargocu.
Kargocu. Kurye diyor.
Tamam, kurye alalım.
Kurye alalım. Hocam değiştir dediğimizde değiştireceğiz. Tek farkı bu. on dakikada oynanabilir, yirmi dakikada ama genelde kısa olanı makbul.
Vallahi unutuyorsunuz beni ya. Tamam, bir orta yol buluruz ya. otuz beş olsun, bir şey olsun artık.
Yok ya otuz beş de çok vallahi. Ya abi bir lirayı bile zor buluyoruz. Geçen kırk dokuz bin lira bulduk. bir lirayı zor aradık. Gözünü seveyim ya.
Ya tamam, istemiyorum da kalın ya. Gidiyorum ben ya. Kalın ya.
Değiştirin. Süre.
Sanayi. Sanayi. üç, iki, bir, oyun.
Kardeş sen ne olsun? Amaç ne?
Ali lastiği tak. İki tekere kaldır.
He.
Biz bu arabayı üç tekerleğe çevirelim. Bir teker önde olsun hacı. Araba zaten Mercedes iki bin on beş. Şimdi kardeşim bu adam güncel piyasa değeri bu adamın kırk milyon euro falan. Bu adam bir sene oynayamayacak. Lan niye dövdün adamı? Anlat.
Bir, tamam sen dur burada, şimdi top ayağına gelecek, tamam mı?
Ah!
Evet, üç lan.